Şia'nın işi karıştırmak için önümüze sürdüğü, gençlerimizin önüne sürdüğü bazı lafızlar var, bazı varyantlar var. Orada şöyle geliyor. Terektu fîkumus sakaleyne. Size iki ağır emanet bırakıyorum. Ma in temessektum bihima. Bunlara sımsıkı sarıldığınız sürece len tadillu, sapmazsınız, yoldan çıkmazsınız. Kitaballahi ve itreti ehli beyti. Bunlardan biri Kitabullah'tır, öbürü itretim yani soyum, neslim ve ehli beytimdir. Birinci varyant böyle. Burada Müslim rivayetiyle fark ne? Müslim rivayetinde bize sımsıkı sarılın, sarılırsanız sapmazsınız, ona tutunun vurgusunun hedefi sadece Kitabullah. Orada itre yok, ehli beyt yok. İtre Efendimizin soyu demek. Bir hatırlayalım. Ve ene tarikum fikum sakaleyni evveluhuma kitabullah. Size iki ağır emanet bırakıyorum. Bunların ilki Allah'ın kitabıdır. Fihil huda ve nur. Onda hidayet ve nur var. Fehuzû bi kitabillahi vestemsiku bihi. Allah'ın kitabına sarılın ve sımsıkı tutun. Burada itre yok bakın. Allah'ın kitabına sarılın. İtre ile ilgili ne diyor Efendimiz burada? Ne buyuruyor? Ve ehlu beyti. İkinci ağır emanet ehli beytimdir. Üzekkirukumullahi fi ehli beyti. Ehli beytim konusunda size Allah'ı hatırlatırım. Burada ehli beytin yolundan gidin, onlardan saparsanız dalalete düşersiniz diye bir şey yok. Vurgu Allah'ın kitabına ama iki ağır emanetten biri ehli beyt midir? Evet, ehli beyttir, buna itirazımız yok. Ama Şia'nın bu dezenformasyonu maalesef bu konudaki bilgi eksikliğinden alabildiğine istifade ediyor, onu alabildiğine istismar ediyor. Bu rivayet arkadaşlar bayağı bir sahabeden gelmiş. Hazreti Ali, Ebu Said el-Hudri, Cabir bin Abdullah, Cübeyr bin Mut'im, Huzeyfe bin Esid, Zeyd bin Erkam, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Hantab, Nubeyt bin Şurayt, tam dokuz sahabiden gelmiş. Bu dokuz sahabinin her birinden de farklı farklı ifadelerle gelmiş. Bu rivayetlerin hepsinin sıhhat seviyesi aynı değil arkadaşlar. Az önce okuduğum, kendisine tutunursanız sapmayacağınız iki emanet bıraktım. Biri Kitabullah, biri itretim şeklinde gelen rivayetin arkadaşlar bütün tarikleri hakkında aleyhte söylenmiş sözler var. Bunların tamamı bazı ravileri sebebiyle zayıf bulunmuş. Bu rivayetler içinde en kuvvetli olanını İmam Nevevi seçmiş ve buraya almış. Az önce okuduğumuz metindir. E peki öbürlerini esas alsak, doğru kabul etsek, sahih kabul etsek ne lazım gelir? Vallahi bir şey lazım gelmez. Onun bizim itikadımız, çizgimiz aleyhine bir delaleti yok.
Ehl-i Beyt'in yolundan gidelim mi? Gidelim. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Esas burada Ehl-i Beyt'in yolundan gitmeyen, o yoldan sapıp başka yollara giden İmamiye Şiasıdır. Neden derseniz, Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada hiçbir ayrım yapmadan itreti ehli beyti buyurmuş. Soyum ve ehli beytim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyu Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'dan devam ediyor. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den itibaren çatallaşarak gidiyor. İmamiye Hazreti Hasan'ın soyunu bir kenara atıyor baştan. Onu bir eliyor. Onlar itre değil. Niye onlar itre değil? Ana bir, baba bir Hazreti Hasan Efendimiz, onun soyundan gelenler de aynı ana baba üzerinden Efendimiz'e bağlanıyor. Peki İmamiye Şiası bunları niye itreden kabul etmiyor? Sonra Hazreti Hüseyin Efendimiz'in nesli, o da Hazreti Hüseyin Efendimiz'in oğlu Ali Zeynel Abidin'den devam ediyor. Ali Zeynel Abidin'den itibaren iki evlat üzerinden çatallanıyor bu defa. Biri Muhammed Bakır, biri de Zeyd. İmamiye Hazreti Zeyd'i ve onun soyunu da eliyor otomatik olarak. İmam Muhammed Bakır'ın soyunu devam ettiriyor. Oradan gidecek bu. Sebep? Sebep Şia'nın uydurduğu, kurguladığı bir kısım rivayetler. Başka hiçbir gerekçesi yok. İmam Muhammed Bakır'ın soyundan devam etsin, ona da itirazımız yok. İmam Muhammed Bakır'ın pek çok evladı var. Niye İmam Cafer'den devam ediyor? İmam Cafer'den devam etsin. Niye onun oğlu Musa Kazım'dan devam ediyor? İsmail var, Abdullah Eftah var, daha başkaları var. İmamiye bir çizgi takip etmiş. O çizgi Mehdi dedikleri on ikinci imam kabul ettikleri şahsa kadar geliyor. İtrenin büyük kısmını İmamiye böyle yapmakla dışarıda bırakıyor. Biz ne yapıyoruz? İtrenin tamamını alıyoruz. Tamamına hürmetimiz var. Tamamına tazim gösteriyoruz. Tamamına saygı gösteriyoruz. Dolayısıyla Ehl-i Beyt emanetini zayi eden İmamiye Şiası biz değiliz. O bir dolu şecereyi hangi gerekçeyle dışarıda bıraktınız? İtreden saymadınız. Hangi gerekçeyle? Sizin uydurduğunuz bir kısım rivayetler gerekçesiyle.